Merhabalar, bugün size bu atıştırmalık tarçıncı kurabiyelerin tarifini vereceğim. Kurabiyelerimiz için üç tane yumurta sarısı ve bir su bardağı pudra şekerini karıştırma kabıma aldım. Bir yemek kaşığı kadar da suyumu ilave ederek çırpıyorum. İyice çırptığım yumurta sarısı ve şekerin içine şimdi de bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Bir pakette vanilyamı ekleyip tekrar çırpacağım. Şimdi de oda sıcaklığında yumuşattığım margarinimi ekliyorum. Bir paket margarin ilave edeceğim. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kulak memesi yumuşaklığında olacak bir hamur elde edeceğiz. Azar azar unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Hamurumun içine damla çikolata ilave edeceğim. Bunu göz kararı ekliyorum. Zevkinize göre miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tezgahıma yağlı kağıt serdim. Bir parça hamurumdan alıp onun üzerinde açacağım. Siz isterseniz direkt tezgahınızda da un serperek açabilirsiniz.
Hamurumu bir santim kalınlığında açtım. Şimdi bıçak ile iki santim genişliğinde kesip kareler elde edeceğim. Kurabiyelerimi kestim. Gördüğünüz gibi küçük kareler elde ettim. Bu şekilde tepsiye yerleştiriyorum. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında pembeleşene kadar pişireceğim. Çok fazla kızarmasını beklemeyin. Kurabiyelerimi pişmesi için fırına koyuyorum. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi beş çayınızın yanında atıştırmalık olarak yapabileceğiniz çok güzel lezzetli bir kurabiye oldu. Çocuklarınız da bu kurabiyeye bayılacaktır. Videomu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen.